Geçinebiliyor musunuz?
Geçinebiliyor muyum? Yani iyi kötü yine geçiniyoruz. Karnımız doyuyor ama eskiye nazaran bugünümüz çok kötü durumda. Zaten şu anda da bir iftar menüsü sırasındayız. Yani bu kendimiz yemeğimizi alamadığımız için değil ama birçok şeylerden feragat ederek yapıyoruz bunu. Yani ülke gençlerinize baktığınız zaman birçok insan şu an yurt dışına gitmek istiyor. Çünkü zaten ülkede liyakat da yok. İsteyen istediği yere gelemiyor. Görevini iyi yapanlar istediği yere gelemiyor. Yani geçinemiyoruz bu yüzden. Yani ülkede belirli kurulu bir düzen olmadığını düşünüyorum ben.
Geçinebiliyor musunuz?
Nasıl geçinemiyoruz ya? Devlet devlet değil ki geçinelim. Her tarafta farklı bir olay var. Biz geçinemiyoruz hiçbir tarafta. Bak şurada gördüğün insanların alayı gariban. Baksana elime balığa gidiyorum. Bak burada garibanlarla bu muhabbeti sohbeti yapın yani. Burada zenginlerle bunu yapmayın. Allah'ta yukarı bak yukarıda Allah var, insan var burada.
O halde geçim dertlerinizi dinleyelim sizden.
Var geçim yok ki hiçbir türlü. Hiçbir türlü yok. Ne geçimi? Devlet böyle devlet varsa herkes bak gariban burada işte. Bak sakallısı da burada, hepsi de burada. Böyle devlet olmaz olsun. Bana isterse gelsinler, ceza versinler gene aynısını söyleyeceğim. Olmaz olsun.
Geçinebiliyor musunuz?
Abla geçinmek çok zor, kolay değil, anladın mı abla? İnsanların bir sürü sorunları var. Doğru mu ablacığım? Elektrik, su, kira, geçim. İnsanlar, herkes insanlar sokakta yatıyor bazı insanlar. Otel paralarını veremiyor, kiralarını veremiyor, sularını veremiyor. Bizim halimiz ne olacak? Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Cumhurbaşkanımız bize hiçbir şey yapmıyor. Yapmak zorunda, yapamıyor yani. Yok yani Rus'la kavga ediyor. Orayı yardım malzemesi gönderiyor. Orayı yardım malzemesi göndereceğine bize biraz yardım malzemesi göndersin de bizim hayatımızı kurtarsın. Suriyelisi burada, Türkmeni burada, Amerikalısı burada, şeysi burada, Çinlisi burada. Nasıl olacak abla bu? Sana ben soruyorum. Sen bizim ablamızsın. Biz de televizyonumuza yayın vermek istiyoruz. Bunu Cumhurbaşkanımıza söylüyoruz. Nasıl olacak hakkımız bilmiyoruz abla. Bize Allah'a yardımcımız olsun. Bizi biraz yani yardım etmelerini istiyoruz. Biz kendi ülkemizde yabancı olduk. Yabancı olmamıza gerek yok yani. Tamam hepimiz kardeş, diniz kardeş. Din kardeş olduğumuz için ama bize yardım etsin. Bu insanları göndermelerini istiyoruz.